Nedir CharacterIX? Ne sağlıyor? Iıı, neyi farklı? Yani nasıl faydalanıyoruz biz bireysel olarak, kurumsal olarak?
Bir kişilik envanteri CharacterIX. Bütün danışmanlarımızı da içererek söylüyorum. Bir gelişim aracı aynı zamanda. O şekilde tanımlıyoruz. Çünkü çoklu değerlendirmelere sahip bir sistem. Ve bunu yaparken de sadece kişiyi tespit etmeyelim. Çünkü tespit yeterli değil. Aynı zamanda onun gelişimini destekleyecek ve önerilerde bulunacak da bir sistem olsun. İş dünyası için çok kıymetli bir şey. Yani sadece tespit etmemek, önerilerde de bulunup destekleyiciliği de beraberinde götürmek. Ne kadar doğru bir karar verdiğimizi şimdi daha iyi anlıyorum. Özellikle geçirdiğimiz bir pandemi süreciyle birlikte hakikaten büyük bir değişim gerçekleşti ve artık sistemlere değil insanlara odaklılık yazılarda, kağıtlarda, söylevlerde kalmadı. Bir fiil iş hayatında işlevsel bir şekilde yerini buldu. Ve dolayısıyla bu konuyla ilgili arayışlar ve birçok kavram bir arada geldi. Bu durumda hakikaten gelişim destekli kişiyle ilgili geri bildirimlerde bulunacak araçların artık gerçekten çok fazla ihtiyaç olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Bu genç profesyoneller de dahil olmak üzere aslında meslek tercihi yapacak öğrenciler de işin içerisine dahil edilebilir. Çünkü biliyorsunuz özellikle ülkemizde genç nüfus çok fazlaca. Dolayısıyla sadece kişiyi tespit etmekle kalmayalım, ona her adımda bir öneride bulunalım ve insan kaynakları alanında da bütün hani onun hizmet ettiği bütün kısmı da e, söyleyebilecek bir geri bildirimimiz olsun.